Fena. Olmaz. Bugün e, dört kişiyiz. Bugün dört kişi Riva'ya mangala gidiyoruz. Yunus dışında Davut ve Ali Eren diye bir arkadaşımız var. Riva'ya gidip orada ilkel bir mangal yapmayı düşünüyoruz. Hadi bakalım. Açık mı? Açık.
Açık mı kamera?
Açık, bir şeyler söylemek ister misin? Şovmen ya, kamerayı açtım şov yapıyor. Geliyor.
Biz arkada kaldık.
Yo, önümüzdeler.
<laughs> Olsun, yine de arkada gidiyoruz.
Adamlar genç abi.
Biz yaşlanmışız ya. Favori yokuşundayım. Çok beklettik mi?
Yo. Ona hedeflemiştiniz. Ondan önce geldik bak.
Ya ona hedefledik ya, muhtemelen dokuz buçukta falan burada oluruz diye düşünüyorduk ama rüzgar çok.
Ha.
Belim ağrıdı.
Biz ilk gelişimizde ne kadar zamanda geldik? bir saat kırk beş dakika mı? bir buçuk saat mi?
Evet. yedide çıkmıştık, sekiz kırk beşte buradaydık.
Bir de o zaman bayağı yorulmuştuk yani.
Burası daha iyiymiş ya. Mangalı burada mı yapsak? <laughs>
Onu konuşuyorum.
Ayakkabıları niye çıkardın?
Lastik patlama garantili. Aa, inek var. İnek gören masum şehirli.
Çok da bir şey demez diyen de ya.
Aynen çok da demez. Ya ben birinin direkt arazisi diye düşündüm de değil ya.
Oha bu.
Lavuklar nereden geldi? Onlar ya. Abi bak burası kimsenin değil, terk edilmiş burası ya.
Saldırmaz değil mi ya? Çok korktum.
Ya bunlar yine niye gidiyor, bir dursunlar Allah aşkına.
Şöyle bir şeker isterseniz bir tane şeker.
Abla teşekkür ederiz.
Atıştırmalık bir şey vereyim mi böyle falan?
Yok, yiyeceğiz biz yani.
Sağ olun ya.
Şeker atan var mı?
Var mı şeker atan?
Ben bir tane aldım ya.
Ben de.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın abla.
Ama biz de birazdan yiyeceğiz inşallah ya. Yer arıyorduk biz de. Size rast geldik, sağ olasınız.
Orası okey. Arkadaşlar.
İçime bastırıyorum, şey bakıyorum. Tuttuğum yere bakıyorum. <laughs> Tutuyorum.
Yukarısı şöyle bir yer.
İşte cross arazisi işte. Millet cross yapıyor buralarda.
Tertemiz.
Aynen.
Abi ben oranın daha konforlu olacağını düşünüyorum. Yağmur yağarsa falan direkt içine atlarız. Ateş yakmaya odun modun bayağı bir şeyler var.
Tabii canım ya. Biz buraya yani burayı bulduk diye geldik zaten.
Orası şey.
Orası da, da bana okey. Şimdi şu otelin plajına gideceğiz. Orada mangal yapacağız. Terk edilmiş otel burası. Dedektörle arama mı yapsak? Altın mı altın mıdır belki? Terk edilmiş otel geziyoruz.
Şöyle bir yer bulduk. Burada mangal yapacağız. Odun topluyoruz yavaş yavaş. Manzaramız bu şekilde. Burası terk edilmiş bir otelin e, bahçesi gibi. Şu aşağısı sahile iniyor. Bisikletleri buraya park ettik. Biz şimdi odun topluyoruz. Diğer iki arkadaşımız da markete gitti et almaya. İlkel şartlarda bir mangal yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet, ateş yakmaya çalışıyoruz. Ustamız Yunus Emre.
Bir tane. Ama şey olsa güzel olur. Plastik tabak mabak güzel olur. Şu doğradığımız domates marul kızartma. Közümüz oldu bu arada ya.
Et, etlerimiz hazır.
Pişirdikten sonra direkt yiyeceğiz büyük ihtimal. Fark etmez, dört, dört kişi alalım ya.
Masamızı kurduk. Ne düşünüyorsun Ali?
Bir şey düşünmüyorum. Yemek yemek istiyorum sadece.
Şu an sadece yemeği düşünüyoruz.
Seni yiyeceğim ben de tamam.
Yakın çekim alalım.
Biraz gitti yani. Az önceki canlı. Ateş yakmamız lazım. Daha fazla.
Etlerimiz oluyor. Oy.
Altın sarısı.
Fena ha.
E ne diyorsunuz buna?
Olmuş ki.
Köfte atarız diye düşündüm de o dursun.
Ha.
Sıkıntı yok. Beki'nin domatesleri. Benim biberler.
Of, fena közlenmiş ha.
Az daha ileri. İleri ileri bayağı ileri.
Beyler tavuklar nasıldı?
Eline sağlık peki.
Afiyet olsun.
Bir ben Beki'nin yerine.
Yaklaşık üç dört kilometre ileride bir var.
Afiyet olsun.
Çek.
Atarım valla.
Hmm.
Güneş açtı.
İyi oldu.
Telefonla çekeyim.
Abi yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak yazın hava daha güzelken rüzgar müzgar azalınca şuraya gelirsin, şurada mangalını da yaparsın. Çünkü hani kırılsın etsin zaten kırılmış dökülmüş. Şurada mangalını yaparsın. Ondan sonra masanı kurarsın, kamp sandalyesi falan. Yiyeceğini içeceğini getirirsin.
Bir de çay yaparız.
Semaver yaparsın. Hani mükemmel olur.
Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Bazen tıkladığını da anlamıyorum.
Az önce şu otelin bahçesinde mangal yaptık. Şimdi otelin karşısındaki binaya geldik. Burası da terk edilmiş. Çok güzel bir koyu var. Ama otelin işi böyle.
Yapma Yunus.
Abi çürümüş olmasa ben geçerdim bilmiyorum ya.
Yapma ya.
İkimiz aynı anda çıkmayalım.
Oğlum çürümüş ama ulan.
Evet, Riva'dan dönüyoruz.
Şu arazi harbi çok iyi ya. Kafayı yiyorum.
Riva'dan dönüyoruz artık. Yine köy yollarından Beykoz'a doğru iniş yapacağız. Çok iyiydi be.
Oy. Bitti mi?
Bitti.
Bu kadar yeter ya.
Çok hızlı geldik ha.
Öyle mi diyor?
İkide çıktık. Yo, normal ya.
Ama durduk murduk. Bir de trafik vardı. Bayağı durduk bu arada. Ali Baba'ya falan girdik oğlum. Ali Bahadır'a girdik.
Tur, tur değerlendirmesi alalım.
Güzeldi, iyi yedik. Güzel yedik.
İyi yedik ama iyi yedik.
Fazla bile yedik yani.
Fazla yedik.
Harbi güzel yedik ya.
İyi derken.
Vallahi.
Adam başı bir baston yedik de efendim.
Baston.
Bir baston ekmek.
Baston mu diyorsun?
Biz baston diyoruz abi.
Biz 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 ekmek yiyoruz.
<laughs>
Bizde bizde de yok. Vallahi tadındaydı. Bir daha yapılır mı? Yapılır. Ama bu kadar yenmez. Ben söyleyeyim.
Doğru, biraz az yemek lazım.
Bilmiyorum, ben de biraz daha fazla yemek lazımmış gibi geliyor.
Ya ekmeği azaltacağız. Şöyle ekmeği azaltıp malzemeyi arttırabiliriz.
Olabilir.
Doğru.
Biraz kuru ekmek yedik.
Evet, az tavuk yedik. Evet. Burada Yunus'u bırakıyoruz.
Hadi görüşürüz.
Sürüşe burada başladık. Burada bitiriyoruz.